Evet arkadaşlar, bugün bu karakterler, yani bizim karakterler bu Mutant Six sıvıyı yenmeye çalışacaklar arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hoş geldiniz. Siz kimsiniz acaba? Ben Human. E, Xbox Playground'dan geliyorum. Ama orijinal değilim. Pixel Art'ta yapıldım. Ben de Melon'un arkadaşlarından biriyim. Evet, o benim arkadaşım, o eski Human. Eskiden bir ben vardım, bir de onlar vardı, değil mi? Evet. Ne yapacağız şimdi? Oo, bu ne lan? Böyle bir cam mı var? Ve, ve burası ne? iki bin yirmi beşteyiz. Tamam. Da arka plan. Bir dakika. Böyle. Sizin için güzel bir şey yapmak istiyorum. Ama öyle de çok mavi oluyor. Hı. Ya, bu cam ne? Oğlum kırılmıyor. Lan bu. Kırılmaz cam olmasın kanka. Dur sen bir dene. Ben her zaman yanımda piston taşırım. Ne var yani? Başka silahım var. Başka silahım var sanki. Lan. Lan bu nasıl cam? Yüz mermi sıktım. Aha, kırıldı. Ama kötü haber, bir mermim kaldı. Bitti. Lan silah neden attın? Neden atmayayım ki? İşimize yarardı. Bir dakika, ne oluyor? Cam yenileniyor. Camlar yenileniyor. Kalınlaştırılıyor. Lan ne oluyor camlara? Camlar kalınlaştırılıyor. Nasıl kıracağız lan biz bunları? Nereden bilen ben? Lan. Lan birkaç katman oldu artık. E ne yapacağız? Ben nereden bileyim? Merak etmeyin gençler, benim lastiğim var. Oo.
Lan. Evet. Bu işi kralınıza soracaksınız lan. Sadece pistonum yok tabii. Neyin var? Bunun var. Evet, bunun var. Ne bu aptalca mı param parça edeceğim. Ne oluyor? Neden kırılmadı bu? Katman eklendi. Ne olacak? Eh. Hadi gelin. Lan! Yarın burada küçük boşluk var. Bunu unutmuş. Unutmuş olabilirim. E ne konuşuyorsun lan? Ne yaptın sanıyorsun lan sen? Ben sana izin verdim mi lan konuşman için? Oo, gel lan buraya. Oo. Siz nereden çıktınız lan? Biz askerleriz. Onun içinde çalışıyorsunuz. Bunlar bir kafayı yemiş. Ne yapacağız lan? Arkadaşlar bu çok güçlü. Ama boss barı var. Ah. İşte budur. Silahımın çok kaliteli olduğunu söylemiş miydim? Söylemiştim.
Lan bu camları ne, ne oluyor? Artık camlarımız daha da güçlendirilme. Ama, ama bu haksızlık. Bunu lan böyle. Zarar bile ölmedi. Dedim ben bu camları kıramazsın. Özel silah gerekiyor. Lan bu özel silah. Lan bu camlar güçlendi. Ama, ama bu senin yaptığın haksızlık. Aa, bu da ne? Hmm. Lan asker geldi. Öldürürüm. Lan ısırıp canavar yapıyor herhalde. Lan ısırıp canavar yapan modellerden. Yani zombilerden. Ah! Al şunu ve beni vur. Ay bunu yapmayacağım. Beni vur dedin. Beni vur. Bunu yapamam. Vur dedim. Oo. Şu cesetler de biz temizleyelim mi ya? Kötü görünüyorlar. Öf. Oh, ben ben sakatlandım. Eski humanım ben. Şunu alın lütfen. Hadi hadi hadi.
Bunu ben kullanırım. Benim babam keskin nişancıydı. Lan bu ne? Biz bu camı kırana kadar ömrümüz biter. Bunun başka bir yolu mu? Kız bir dakika. Ben burada ne görüyorum? Ne görüyorsun? Osuruk kafa. Bunun ipleri var. Nasıl ya? Evet. Evet, bunun ip, ipleri var. Ama demir. Kesemem ki. Kesilmiyor. Öyle kesebilmek için şu bir şeye ihtiyacım var. Hadi. Hadi. Çıkmıyor. Onun için özel silahlar gerekiyor. Evet, bende vardı. Hop. Onun gibi değil aptal. Bana bir daha aptal dediğini duymayayım. Onun gibi de değildi de. Anla sonra. Hangisi söyle. O, onlardan. Onlardan gerekiyor. Anladık. Ama burası sallandı. <laughs> Bir silah patlatıyordu değil mi? Ne? Şunu patlat. Bir dakika dur. Durun. Ne oldu? Melon. Aa! Eğer biz e, bunları kırarsak o ipleri yani kısaca aşağı düşmez miyiz? Sen o iş abine bırak.
Hayır, düşeceğiz. Yapma. Yapacağım. Düşsek de bunu. Aa! Bunu yapacağım. Dur melon. Dönüyorum. Ateş engelleyici var. Hepimize yetecek kadar. Lan bana versene. Arkadaşlar Apple'ı kaybettik. Hepsi senin suçun. Ay. Özür dilerim. Hepinize ateş koruyucularından veriyorum. Hı. Ateşte yanmazsınız. Ee, ne yapacağız? Burayı e, düşüreceğim. Hayır dur. Düşüremezsin. Ah. Ah. Ben de ona katılıyorum. Bunu düşürmemiz gerekiyor. Hayır Melon. Hayır. Hayır dur Melon. Bunu yapma. Patlatsak. Ah. Hayır Melon. Ah, bay bay çocuklar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ben an itibariyle Melon arkadaşlarını satmış. Hayır. Ah. Ya, burası da ne ya? Çok kötü. Ben burayı inceleyeceğim. Aa! Çekil.
Mızrakçılık iyiyimdir. Hepsini bize o göz yaptı. Bana zarar verebileceğini mi sanıyorsun? İçimde bir ölü var. Hayır yok. Çünkü biz ölmeyeceğiz. Senin attığın her şeyden sıyrılacağız. Ha ha ha, bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Hayır, düşeceğim. Daha fazla dayanamıyorum. Aa! Ben düşüp öldüm. Kim var üstümde? Galiba eski Human. Neyse. Ne alarak bence devam edebiliriz. Hadi gelin. Gidiyoruz bana alet şeyden. <laughs> Hepsi senin ve Melon'un suçu. Ve Apple'ın. Aa! İyi ki Apple ölmüş. Hepsi bunun suçuydu. Pumpkin. Pumpkin kanka. Ölmüş. Neyse. Elimde üç tane bundan vardı. Bir Pumpkin kankama basacağım. Eh. İkincisine eski Human'a. Eh. Regenim vardı bir tane, onu kendime basayım. Yes. Artık eski Human'ım. Haydi gidelim. Bu ayağımı kaybettim ama. Ona korna. Bana bir zorumu verin.
Arkadaşlar bunu ben sevileceğim. Gel lan buraya. Ben artık bir monster'ım. Hep open the door. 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 Ben arkadaşlar biraz bununla uğraşmış olabiliriz. Ben böyle mutasyonum. Benim adım Kons. Kon mutant. Gel lan buraya. Bir dakika, ne oluyor bana ya? Ol bakalım senin pislik yaratık. Patladı. İşgal dışı dayanıklılığımız var.
Hadi gelin. Hayır, korunun ateşte. Hayır, yanıyorum. Yavaş yavaş eriyorum. Evet, işte bu yavaş yavaş eriyor. Kazandık. Bunu geçtik. Ama arkadaşlarımızı kaybettik. Bilmiyorum. İnsanlar da hayatta kalmayı başardık ve ödevi halt ettik. Arkadaşlar, siz de bunun şerefine like atıp abone olmayı unutmayın. Neredeyse ölüyordum. Evet, neredeyse ölüyorduk arkadaşlar. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay.